Hadi, hadi 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 olan kaç oldu? Bana Bak Bi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle bomba bir GTA5 videosunda beraberiz. Bu gördüğünüz efsane canavar tam 1000 kilometre hızla gidiyor arkadaşlar. Bugün onu deneyeceğiz. Dokunduğumuz zaman inanılmaz bir şekilde seri gidiyor. Biraz sonra siz de göreceksiniz. Aracımızı çok farklı şekilde modifiye ettik. İnanılmaz şeyler yükledik. Yani çok başka bir şey oldu bu araç. Belki de GTA'nın şu ana kadar en hızlı giden aracı oldu. Bugün bu araçla beraber havaalanına gidip bir hız denemesi yapacağız. Havaalanında 1000 kilometre hızı görüyoruz mu, görmüyoruz mu, nasıl olacak ona bakacağız. Havaalanından sonra atlamaya geçeceğiz. Havaalanının oradaki böyle uzun atlama gibi şeyler var ya, oraya çıkacağız. Oradan bakalım kaç stand alacağız ya da daha ne kadar yükseğe çıkacak ona bakacağız. Bir de şehir merkezinde bu arabayı sürmeyi deneyeceğiz. Bu arabayla şehir merkezinde hakimiyet sağlayabileceğiz mi, sağlayamayacağız mı? Ya da merkezde nasıl bir şeylerle karşılaşacağız? Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Keyifli bir oyun olacak. Keyifli bir bölüm olacak. Bunu hiçbir şekilde aksatmadan izleyin. Aynı zamanda kanalıma destek için videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar havaalanını işaretledik. Şimdi ilk rotamız havaalanı. Havaalanına gideceğiz. Giderken de birkaç noktada, yani birkaç yerde size göstereceğim aracın nasıl gittiğini. Hatta şimdi başlayalım. Siz de görmüş olun. İnanılmaz bir şey. Araç dokununca uçuyor. Mesela size göstereyim şimdi. Saniyede 100 kilometreyi görüyor. Bakın efsane bir şey oldu ve durmuyor. <laughs> Durmuyordu. Durmuyordu, gidiyordu. Şimdi bak merkezde şimdi. Şimdi bak. Bak sadece bir kere gaz veriyorum ya. Bir kere hani gaza dokunuyorum. Ondan sonra araç uçuyor. Bak şimdi bak. Bak salıyorum, salmak zorunda kalıyorum çünkü araç o kadar hızlı torku var ki yani kontrol etmesi çok zor oluyor. Ama çok çok inanılmaz zevkli. Ben bundan indikten sonra şu normal arabalara nasıl binerim onu düşünüyorum şu an ki büyük ihtimal binemem çünkü bu çok zevkli bir şey oldu. Dokununca inanılmaz gidiyor arkadaşlar. Yani hani o kadar zevkli ki <laughs> yani size anlatamam, bunu bir denemeniz lazım. Şimdi havalanında daha da zevke geleceğiz zaten. Biraz daha şimdi şöyle basayım. Bir basayım abi. Lan çekil. Uf. Of. İyi ki aşağı uçmadık abi. Aşağı uçsaydık bir saatte döneceğiz diye uğraşırdık. Niye duruyorsun ki? Dur. Neyse otobanda gidelim. Tamam tamam dur. Şuradan sağdan. Bak.
Lan Franklin gel buraya. Özür dilerim. İstemeden oldu. İstemeden oldu. İstemeden oldu. Bin. Şimdi bak. Bak abi. Gördün mü abi? <laughs> Nasıl? Bak yine aynı adam, yine aynı yere düştü. Lan çık. Çık oradan çık. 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 Yine aynı adam. Yine aynı ben. Benim buradan aşağı inmem lazım normalde. Evet. Bu sefer indik. Arkadaşlar havaalanına geldik. Şöyle bir şekilli bir girişimiz olsun. Çok da şekil yapmaya <laughs> gerek yok. Nerede o? Ah, burada kapısı. Birazdan buradan da uçabiliriz aslında. Neyse gerek yok. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Bak bak nasıl uçuyor, nasıl uçuyor. Aa, aa. Sakın uçağa zarar verme. Biraz sonra o uçakla da deneme yapacağım. Ha, o yeni geliyormuş. Tamam, süper. Süper süper. Tamam. Arkadaşlar ilk denemeye başlıyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. Toprakla zaten çok şey yapmaz ama ne kadar uzun yaparsak o kadar kâr. Şimdi 3, 2, 1 neyse 3, 2, 1'den önce 1000 kilometreyi göreceğiz mi görmeyeceğiz mi ona bakacağım. Görebilmek için deneyeceğim ama pist biraz kısa, sanki görmeyebilir. Başlıyoruz. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haydi 1, 2, 3. Hadi oğlum. Göster gücünü oğlum. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Aa! Araba nereye uçtu? Kalk kalk. Arabaya kalk kalk hadi git. Kaç oldu? 700. 750'yi görmedik değil mi? 700 de kaldı. Nerede benim arabam? Burada. Tamam. Sanki bu taraf biraz daha uzun. Buradan bakalım. 1000'i görmeyeceğiz büyük ihtimal ama amacım 800'ü bir denemek arkadaşlar. Bir 800'ü deneyebilirsek efsane olacak. Şimdi şuradan burası biraz daha geri. Şu arkadan gelirsem şey olur. Yüksekten arabanın hızı azalır. Şimdi burası biraz daha uzun. Hadi abi 800'ü görelim. 800'ü göreceğiz mi görmeyeceğiz mi? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. 3, 2, 1, başla. Hadi, hadi 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 olan kaç oldu? Gördük mü 800'ü? 780'lere falan geldik herhalde değil mi? 800'ü gördük mü bilemedim. Dur bir kere daha deneyelim oradan. Şuradan hızlıca gidelim. Buradan zaten 800'ü görmüyor abi. Hiçbir şekilde görmüyor buradan 800'ü. Şuradan bir kere daha bir deneyelim.
Gel abi. Ama daha da ulan uçma. Hı. Şimdi gel aynı yerden. Heh, şuradan bunların arasından biraz daha geriden alırsak belki o kısa mesafeyi de atarız. Arkadaşlar hazır mıyız? Hadi 800 için yüklenelim. 1, 2, 3. Kaç oldu? 200, 300, 400, 500. Hadi 600, 700, 800 ol.
This don't make no fucking sense.
790'da mı falan kalıyor ya. Tüh. Başka bir uzun pisti var mı? Burası. Ha, o uçağın olduğu yer ki buradan gidemem. Buradan bir basayım diyecektim de. Uçağın altından geçebilir miyiz abi? Deneyelim mi? Deneyelim. Biraz da buradan deneyelim. Bakalım belki gideriz. 3, 2, 1. Altına bir deneyelim abi. Geçerse şansımıza. Geçti vallahi. Kaç oldu? Aa! Yok. 780'lerde kalıyor abi. 780'lerde kalıyor. 780'lerde kaldığı için maalesef olmuyor. Aa, uçak iniyor. Bak şimdi uçak. Bir de uçağı deneyelim abi. Bir de şu uçakla alalım bakalım. Uçak araçtan hızlı mı değil mi? Bir de ona bakalım. Gel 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 canım. Merhaba merhaba. Aa! Adios amigos. Yarışalım mı? Kaptan. Şş. Gel. Arabasına. Ne oldu? Niye durdun? Katılıyor musun yarışmaya? Ben varım diye mi durdun mu? Yarışacağız mı? Reis. Bak orada kafası gözüküyor. Göstereyim hemen size. Şurada kafası var. Aa, şurada. Bak kaptanımız bu. Yarışıyoruz mu reis? Uçağına. Ben de arabayı vereceğim. Senden bir şey olmaz. Senden bir halt olmaz. Yarışmıyoruz. Tamam. Gel hadi gel tamam. Koy. Koy. Ya uçağı koy yerine koy. Koy hadi gittim. Tamam koy hadi. Koysan oğlum. Aracımızı şuraya koyalım. Şu ortaya koyalım. Uçağı deneyelim bir de. Kaç kilometre hıza ulaşacak. Gel. Gel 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 gel. Sen şu uçağı bana ver. Şöyle bir babaya ver be.
Yok. Hiç denemeye gerek yok bence reis. 60, 70, 80 diyor. Ah, bence hiç denemeye gerek yok. Bence hiç burada <laughs> vakit geçirmeyelim. Tamam, şu benim arabanın olduğu yere kadar kaç kilometre hızla gidiyor buna bakalım. Şuraya aracı koyduk ya, orada kırmızı var üstte bak. Orada şimdi bakalım kaç kilometre hızla gittik oraya kadar. Belli eder zaten kendini ortalama hızı. Dön. Dön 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 dön. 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 Hadi dön. Heh. Arkadaşlar şimdi zaten uçağı çok uçurmaya gerek yok. Şu benim aracın orada ışıkları küçük yanıyor. Oraya kadar bakalım kaç kilometre hızla gidecek. Zaten kendini belli eder. Kaç oldu? 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, 110, 130, 150, 160. Yok. Yok. Sen burada dur abi. Sen bizim işimize yaramazsın. Arkadaşlar atlama yerine geldim. Şu karşıki rampadan atlayacağız ama şu aradan nasıl geçeceğim onu düşünüyorum. Biraz zor olacak ama. Hadi bismillah. 1, 2, 3. Hadi oğlum tek seferde geçelim şunu. Çekil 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 çekil. Ah ya çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gittiği için kontrol etmesi çok zor oluyor aracı. Bir kere daha oradan deneyeceğim. En kötü şu köprünün altından başlarız abi. Şimdi şuradan bir daha gelelim. Merhaba. Bizde sıkıntı yok. Siz takılın. Biz şuradan bir şey deneyeceğiz. Şu araç da gitsin. Gelen var mı? Yok. Tamam. Biraz daha ilerlemesi lazım. Çünkü çok hızlı gidiyor araba. 3, 2, 1. Başla. Hadi, hadi, hadi. Hadi bu sefer olsun. Lan ne oldu? Nereye çarptı o? Ana. Neyse. Tamam, hiç uzatmayalım. Şuradan deneyelim. Buradan deneyelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi şuradan. Hı. Polis abiler. Ben şimdi şuradan atlayacağım. İyi bakın. Gelen giden yok. 1, 2, 3. Kaçla atlayacak? Kaçla atlıyor? 250 ile atladı sanırım. Hız niye düşüyor? Artıyor. Oha. Oha oha, ne kadar yükseğe çıktı.
Lan nereye gidiyor? <laughs> Haritanın öbür ucuna vardı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakalım kaç stand alacağız. Nereye gitti o? Haritadan bakıyorum da çok da şeye gitmiyor. Siz ben olduğum için görmüyorsunuz da çok da uzağa gitmiyor aslında. Dikeylemesine daha çok çıktı. Ama bu kadar hızlı çıkan bir araç yoktu yani. Şimdiye kadar. Nereye? Nereye düşecek bu? Saçma sapan yere düşme de o aracı çıkarması çok zor oluyor. Düş. Kaç alacağız? 47 alacağız herhalde değil mi? Aa bak. Ya 47 verdi. Ya en yüksek 47 veriyor sanırım ya. Şey vermiyor. Daha yüksek vermiyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi şu düzlüğe iyi bakın. Nasıl topukluyor araba. 3, 2, 1. Bak abi. Anında kaçıncı oldu? Uf. Uf, nasıl uçuyor ya? Vallahi kanat taksak uçacak araba. Niye vuruyorsun orada? Geri zekalı. Dur devam. Devam. Kontrol etmesi çok zor. Çok zor. Çok zor. O kadar hızlı ki abi dokunmayla efsane uçuyor. Çekil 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 abi. Çekil tamam, I am sorry sorry. Oo. Hop. Bak şimdi bak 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 bak. <laughs> Olmadı dur. Dur abi. Çok zor. Çok hızlı gidiyor. Çok çok inanılmaz hızlı gidiyor. Efsane bir şey oldu bu.
In only inches.